Now the world don't move to the beat of just one drum. What might be right for you may not be right for some.
Gözlüklü.
Kimler kahve ister?
Kahve olur aslında.
Ne kahvesi ya? Sesleri yazıları duymuyor musun?
Ya biz bunca zamandır Truman Show'da mıymışız amına koyayım ya?
Ne yani, bütün hayatımız yalan mıydı? Biz bir dizinin içinde miyiz? İnsanlar bizi mi izliyor?
Sakin olun. Benim aklıma bir şey geldi. Aa. Aa.
Now the world don't move to the beat of just one drum. What might be right for you may not be right for some.
Yani bu olanlar kahve içmiyoruz mu demek?
Ya götümüzde ayı bağırıyor ayı. Sen hala kahve diyorsun ya.
Of!
Arkadaşlar, ya burada bu şekilde ölüm bekleyemeyiz ki. Benim aklıma bir şey geldi. Yeni çizilmiş bir resme ne denir?
Ne denir?
Nevresim.
Now the world don't move to the beat of just one drum. What might be right for you may not be right for some.